Kadınım ben.
Kadınım ben, toprak ananın kızı kadın. Doğuran, besleyen, ekmeğini üleşen kadın. Vatanım ben, bu toprakların ormanlarıyla, dağlarıyla, ovalarıyla bezediği, yalın ayak tarlasında tohumunu emin ellere, toprağına teslim eden Anadolu kadınıyım. Vefayım, emeğin işçisi, sevginin eriyim. Koyununu, kuzusunu bebesi kadar gözünden sakınan Anadolu geliniyim. Telimde, duvağımda, bahçemde açan çiçeklerdir. Ektiğim toprağımdır, vatanımdır. Telimde, duvağımda Anadolu'dur benim.